Yani geriye doğru.
Doğru sensei. Eğer bir gözün daha olsaydı nerede olmasını isterdin?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle arkadaşlar benden hangi tür oyun videoları çekmenizi istediğimi bu videonun yorumlarına yazın.
Oo, Derin, büyüyünce ne olmak ister?
Ben seçenekleri söyleyeyim hangisini isterseniz.
Bu arada bir dakika, sessiz. Duru uyudu. Gürültü yapan, ağzını açana dalarım.
Birinci Roblox.
Uyusun da büyüsün ninni, tıkış tıkış yürüsün ninni.
İkinci arkadaşlar Minecraft.
Ben söyledim.
Arkadaşlar içinde e,
Peki, uyusun, uyusun. Çok çok gürültü yapmadan şey yaparız biz.
Egg Wars,
Peki biz Duru'yu uykuya götürelim ve performansımız için sahneye gidiyoruz.
Minecraft Egg Wars.
Hemen şimdi Derin'le.
Üçüncü ise Goley.
Alo. Çocuk uyuyor. Çocuk uyuyor. Sessiz.
Goley'den sonra
Hala ses.
Wolf Team.
Alkış. Üç, iki, bir.
Dördüncü Wolf Team. Arkadaşlar bunlar arasından e, bir seçim verin arkadaşlar. Siz verin yani. Arkadaşlar siz izleyici olduğunuzda
Sevgili seyirciler, hemen şimdi Derin'le bir oyun oynayacağız. Biz bir takım sesler çıkartacağız.
e, siz daha iyi bilirsiniz arkadaşlar.
Ee, ve çıkardığımız sesleri Derin'in bilmesini isteyeceğiz.
Ona göre arkadaşlar söyleyin siz.
Bizim adımıza Roni geliyor. Derin'e yardımcı olacaksın değil mi?
Arkadaşlar bir de şu önceden küçüktü ama ne oldu?
Peki. Bu kelimelerin nasıl ses çıkardığını yapacaksın.
Bir şey oldu. Büyüdü arkadaşlar.
Derin de bilecek.
Şöyle
O ne kadar bilirse biz o kadar başarılı oluruz. Neden? Çünkü biz iyi bir takımız.
küçültmek istiyorum arkadaşlar. Mesela böyle kalmasını istiyorum ben arkadaşlar.
İlk kelimemiz.
Gizli kalsın.
Derin, dinle bakalım bu ne sesi?
Bip, bip.
Bip, doğru cevap.
Tek sesim gizli ya.
Çünkü bazı yörelerde kornaya bip denir. Sıradaki.
Arkadaşlar işte şu dördünden biri.
Duy sesi. Ee, tam olarak ne değil? Nasıl ses? Nasıl?
Yani e, bilmediğim için o hayvan sesini öyle demek istedim.
Benim bildiğim Roblox gelecek.
Yani bilmediğim için bilerek değil.
İkinci bölüm. Güzel bir like geldi.
Peki hayvanın sesini çıkartabilecek birisi var mı aramızda?
Hatta yayında yaparız onu. Hiç belli olmaz.
Ne? Hortumu olan büyük bir hayvan. Hangi hayvan bu?
Kuş hayvanı. Kuş hayvanı.
Ee, arkadaşlar
Yüksek sesle. Hayır.
şu,
Sıradaki. Buldum. Beni yapıyor. <laughs>
Ben çıkarabilirim.
O biraz daha... Yani İsa nedir?
Ay, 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 ay.
Bu hangi hayvan için? Ee...
Eşek.
Arkadaşlar ben sizlerden bu dördünden biri ama bana önerebileceğiniz oyunlar da olabilir. Şu an aktifliğimiz düştü. YouTube sayesinde arkadaşlar.
Sessizce titreşime
Ee, ne güzel biz abonelerimize o seksen üç kişiyle
İsa'yı dinle. Ne bu?
arkadaşlar ne güzel videolara yorum geliyordu. Ama YouTube hem bildirimleri atmıyor arkadaşlar, hem de abonelerimizi sildi. Birçok YouTuber'ın, yani elli bin falan arkadaşlar.
Robi'ye çok teşekkür ediyoruz. Aslanım Robi.
Ee, ondan dolayı da aktiflik düştü.
Sesleri bildiği için çok büyük bir alkış.
Bu videoya izlenme bekliyorum arkadaşlar. yüz izlenme gelirse soru cevap yapacağım.
Bizde bütün çocuklar on numara beş yıldız. On numara beş yıldız. Ödüle gidiyoruz.
Sizlerin istediği olur yani. Ee, burada biz değil, e, siz yaparsınız arkadaşlar.
Sevgili seyirciler, anne ve baba hediyelerini seçtiler.
Roblox.
Burada bir tane bisiklet, bir tane de oyun parkı var. Bakalım Derin hangisini seçecek?
Ben kaydedeyim.
Ama önce bir anneyi babayı bir dinle bakalım.
P N G kaydedeceğiz.
Şimdi anne dedi ki, ah, otur.
P N G. Camtasia'ya gönderelim.
Anne derin için bir oyun parkı seçmiş.
Evet arkadaşlar.
Baba
Bu videoluk bu kadar.
anneye soralım. Neden oyun parkı? Biz oyun parkında ne yapacağız?
Yeter.
Sor.
Umarım beğenmişsinizdir. Aktifliğimiz düşmesin. Ben ve siz T T K Rapper ailesi.
Peki.
Rapper ailesi arkadaşlar.
Değil, anneciğim.
Bunları başarabiliriz.
Evimizde
Ee, şu an izlenme güzel gelirse Clash Royale e, hesap çekilişi olacak arkadaşlar.
kuracağız onu. İstediğin zaman saklanacaksın, kayacaksın.
Hiçbir yalanım yok. Hesabı hatta arkadaşımın hesabı oyunu silecekmiş dedi falan, çekilişte ver.
Hepsini alamıyoruz anneciğim. Bir tane seçmek zorundayız.
Ben sadece bisiklet, bisiklet istiyorum.
Kızım.
Hadi görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Ee, orada kalacağız, kayacağız.
Bye bye. I'm PewDiePie.